Merhabalar, ders arası programımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda değerli hocamız Eyüp Demirtaş var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hocam size birkaç sorum olacak ama önce kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ben Eyüp Demirtaş, bin dokuz yüz doksan yedi Batman doğumluyum. Liseyi Batman'da okudum. Ondan sonra iki bin on beş tarihinde İstanbul Üniversitesi'ne gittim. Daha sonra tekrar Batman'a döndüm ve yaklaşık beş senedir Fatma Zehra Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmeni olarak çalışıyorum.
Hocam bir öğrenci neden İngilizceyi tercih etmeli sizce?
Bunun için birçok sebep var ama her zaman söylediğim bir şey var. Ders olarak sizi en çok değiştirecek ders İngilizcedir. Hayatınızı en çok değiştirecek ders İngilizcedir. Çünkü İngilizce bilmek sizi başka bir insan yapar. Türkçe notlarınızın, matematik notlarınızın yüksek olması bunu sağlamayabilir. Ama İngilizce bildiğinizde dünyayla iletişim kurabilirsiniz.
Öğretmenliğin güzel ve zor yanları nelerdir?
İkisi de öğrencilerle ilgili. Güzel tarafı şu, çocuklarla çalıştığınızda onların çok ufak bir sözü, bir gülümsemesi sizi çok mutlu edebilir. Ama aynı zamanda çocuklarla çalışmak şu açıdan zor olabiliyor. Verdiğiniz işi yapmadıklarında öğretememiş oluyorsunuz. Yani öğretebilmek biraz öğrenciye bağlı olduğu için ben bunu olumsuz bir durum olarak görüyorum.
Peki öğretmen olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
Öğretmen olmasam ben hala da istiyorum aslında. Digital nomad denen bir şey var. Nedir bu? Dünyanın muhtelif yerlerinde çalış, yaşayıp online bir şekilde çalışmaya deniyor. Hayatınızın altı ay bir senesini Meksika'da geçirip orada çalışıyorsunuz veya sıkılıyorsunuz, atlıyorsunuz uçağa, altı ay, bir sene, iki sene gidip Endonezya'da yaşıyorsunuz, gidip Amerika'da yaşıyorsunuz. Ben bu şekilde çalışmayı çok isterdim.
Okul dışında nelerle ilgileniyorsunuz?
Ee, okul dışında yaptığım birçok şey var. Ee, öncelikle fitness'a gidiyorum. Sağlıklı bir bedene sahip olmak için. Onun dışında yüzmeye gidiyorum. Bu aralar biraz ihmal etmiş olsam da. Pazar günleri arkadaşlarımla bisiklet sürmeye çıkıyorum. Onun dışında hafta içi akşamları basketbol maçlarını izlemeyi seviyorum.
Hı hı.
Hocam bizi izleyenlere tavsiye edeceğiniz bir kitap ismi söyleyebilir misiniz?
Ee, tabii ki beni etkileyen bir kitap olmuştu zamanında. Benim kitaplara gömüldüğüm bir zamandı.
Hı hı.
Ve e, Nikos Kazancakis'in Zorba isimli bir kitabı. E, bunu okuduğumda hayatı biraz daha sezgisel yaşamayı öğrendim. Kitaplara çok bağlı kalmadan, kitapların dışında bir hayat e, sürdürmeyi öğrendim. E, tavsiye ederim o kitabı.
Peki hocam bizi izleyenlere tavsiye edebileceğiniz bir film ismi söyler misiniz?
Tabii ki e, ben İran sinemasını çok seviyorum. O yüzden oradan bir film söyleyeceğim. bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Kirazın Tadı adlı film. İntihar etmek isteyen bir e, adamla alakalı. E, yani hayata verdiğimiz değerle ilgili çok şey anlatıyordu. O açıdan onu tavsiye edebilirim.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Ben Galatasaray'ı tutuyorum.
Aynen hocam. E, son olarak hayatınıza anlam katan bir sözü paylaşabilir misiniz?
E, tabii ki beni daha cüretkar olmaya iten e, bir düşünce aslında. Şöyle ki insanların e, ölüm döşeğinde zamanında yapmış oldukları şeyden değil de yapmamış oldukları şeylerden pişmanlık duymaları benim için çok etkileyici. Bir söz değil ama bir düşünce olarak bunu söyleyebilirim. Beni etkileyen bir şey ve beni hayatta daha cüretkar yapan bir şey. Bu şekilde.
Hocam çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Rica ederiz hocam. Başka programda görüşmek üzere.